Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arzum'un saç kesme makinesi A R elli beş sıfır dördü inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kutusu gerçekten şık. Yani kaliteli bir ürün olduğunu hissettiriyor. Şimdi kutu açılışına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, kutunun içinde başka bir kutu daha var. Ducati markasıyla, e, çıkarmışlar piyasaya. Ducati bir yarış motoru arkadaşlar. Gerçekten güzel, kaliteli bir yarış motoru. Motosikletle ilgilenen arkadaşlar Ducati'yi, e, biliyorlardır büyük ihtimalle. Arzum onun, e, isim hakkını almış saç kesme makinelerinde. İki tane ayarlanabilir hızı var. Bir tanesi normal mod, daha yavaşta çalışıyor. E, daha az titreme oluyor. Çocuklar için daha uygun olabilir. Ve sport mod biraz daha hızlı çalışıyor. E, büyükler, yetişkinler bence sport modda saçlarını daha düzgün kesebilirler. Normal mod ince telli saçlar için, sport mod daha kalın telli saçlar için önerilmiş. Ürünümüzün yanında iki tane tarak geliyor arkadaşlar. Ee, saçımızın kısalığını uzunluğunu ayarlayabileceğimiz tarak. Fakat bu tarakların, e, en büyük özelliği, ben daha önce de saç kesme makinesi kullandım. Başka bir markanın. Tarakların numaraları farklıydı ve tarağı çıkartıp başka bir tarak takmak lazımdı numaralarını değiştirmek için. Burada öyle yapmıyoruz arkadaşlar. İki tarakta da farklı uzunluklar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En uzun yirmi beş milime kadar kesiyor, yani iki buçuk santim. Yani bu tarakta toplam altı tane değiştirilebilir uzunluk var. Hepsi iki milim iki milim diye azalıyor. Diğer tarağımıza geç-, geçtiğimiz zaman bu tarağımız da on üç milimden başlayıp üç milime kadar kısa kesebiliyor arkadaşlar. Bu da iki milim şeklinde azalıyor. Ürünümüz bir milimden yirmi beş milimetreye kadar kesebiliyor arkadaşlar. Makinemizin bıçakları titanyum kaplı. Böylece daha uzun ömürlü oluyor. Keskinliğini kaybetmiyor. Fakat bu ürün elektrikle de çalışabiliyor. Ee, hızlı şarjı var arkadaşlar. doksan ş-, e, dakika şarj ettiğiniz zaman altmış dakika kullanabiliyorsunuz diye yazıyor kullanım kılavuzunda. İlk, e, aldığınız zaman dört saat şarj etmeniz öneriliyor ve her altı ayda bir tekrar boşaltıp doldurmanız lazım. Bir buçuk saat şarj etmeniz gerekiyor. Ürünümüzün tarakları bu şekilde takılıyor. Yandaki, e, raylara geçiyor.
Ve orada kilitleniyor arkadaşlar. Alt tarafından da düğmeye bastığınız zaman e, uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar çıkarmak için yandaki tırnaklara basıp tekrar çekmeniz gerekiyor. Takması çıkarması gayet basit. Yanından bir de fırçası çıkıyor. Fırçayla da e, ürünün başlığını temizliyorsunuz. Fakat ürünün e, başlığı çıkabiliyor yazıyor kullanım kılavuzunda. Fakat ben çıkartamadım. Fazla da zorlamak istemedim açıkçası. Daha ürünü kullanmadan kırmayayım diye. E, saç tıraşımdan gayet memnunum. E, tek dezavantajı tarakların içinde bazen e, tıkanma oluyor. Onu arada bir çıkartıp tarağı tekrar takmanız gerekiyor. İçindeki saçlar bazen düşmüyor. O yüzden tıkanıklık yapabiliyor. Ürünümüz suya kesinlikle değdirilmiyor. Suyla yıkanmıyor. Sadece nemli bezle temizleyebilirsiniz. İlk aldığınızda dört saat şarjda durması tavsiye ediliyor. Videomun açıklama kısmına da ürünün linkini vereceğim ayrıca. Ürünümüzün Nisan iki bin yirmi fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar incelememiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Destekleriniz için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.